Sevgili çocuklar, Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik 2. Fasikül 1. Ünite Doğal Sayılarla Toplama ve Çıkarma İşlemi konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Doğal sayılardan 10'un ve 100'ün katlarını zihinden çıkarma. Doğal sayılardan 10'un katlarını zihinden çıkarma. 286 tane havuç topladım. 30 tanesini ben yedim. Sepette kalan havuçların sayısı. Buradaki işlemi inceliyoruz. Sevgili çocuklar, onun katları ile zihinden çıkarma yaparken işlemi incelediğimizde onlar basamağı ile işlem yapıldığını görüyoruz. Onlar basamağındaki 8'den 3 çıktı, 5 kaldı. Birler basamağı ile ve yüzler basamağı ile bir işlem yapılmadığını görüyorsunuz. Burada 286'dan 30'u çıkardığımızda 8'den 3'ü çıkarıyoruz, 5. Birler basamağını aynen yazdık. Yüzler basamağını aynen yazdık. 250 tane havuç kalmıştır işlem neticesinde. 359 bilyemin 80 tanesini Can'a verdim. Geriye kaç bilyem kaldı? Sevgili çocuklar, buradaki bilgilendirme yazısını dikkatlice okuyoruz. Bir doğal sayıdan 10 ve 10'un katı olan bir sayıyı zihinden çıkarırken yalnız onlar basamaklarındaki rakamlar çıkarılır. Doğal sayının birler basamağındaki rakam değişmez. Tekrar edelim sevgili çocuklar. Bir doğal sayıdan 10 ve 10'un katı olan bir sayıyı zihinden çıkarırken yalnız onlar basamaklarındaki rakamlar çıkarılır. Doğal sayının birler basamağındaki rakam değişmez. Öyleyse buradaki işlemi nasıl yapıyoruz? Çözümleme yöntemiyle buluyoruz. 359 eksi 80. 359 sevgili çocuklar 300 artı 59 olarak çözümlenmiş. Eksi 80. 300 eksi 80 eşittir 220. 220 artı 59 279. Yani burada işlemi tekrar ediyoruz. 359'dan 80'i çıkardığımızda 279 olarak buluyoruz kalan bilye sayısını. Onlar basamağındaki 5'ten 8 çıkmayacağı için yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Burada 5'ten 8 çıkmıyor. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. 15'ten 8 çıktı 7. Burada 2 kaldı, aşağıya 2 olarak yazdık. Dolayısıyla işlemimizi bu şekilde yapmış oluyoruz. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin sonuçlarını zihinden bulunuz. Ne yapıyorduk sevgili çocuklar? Onlar basamaklarındaki rakamları çıkarıyoruz. Diğer basamaklarla ilgili işlem yapmıyoruz. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı.
2 aynen yazılır, 5 aynen yazılır. Kontrol ediyoruz. 542. Gördüğünüz gibi sadece onlar basamağındaki işlemi yaptık. 7 eksi 3 eşittir 4. Diğer işlemleri sizler bu şekilde tamamlıyorsunuz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin sonuçlarını zihinden bulunuz. Bu işlemleri de aynı şekilde sadece onlar basamağındaki rakamları çıkarma işlemi yaparak tamamlıyorsunuz değerli çocuklar. Evet. Burada yan yana verilmiş işlemler, bir tanesini beraber yapalım. 366 eksi 40. Onlar basamağındaki rakamlarla işlem yapıyoruz sevgili çocuklar. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. Birler basamağı aynen 6 yazılır. Yüzler basamağı 3 yazılır. Kontrol ettiğimizde sonuç 326'dır. Gördüğünüz gibi sadece onlar basamağında işlem yapılmış. 6'dan 4 çıkardı, 2 kaldı. Diğerlerini de sizler bu yöntemle doğru bir şekilde yapıyorsunuz. Doğal sayılardan yüzün katlarını zihinden çıkarma. 895 tane koyundan 300 tanesini sattım. Geriye kalan koyun sayısını bakın nasıl buluyormuş. Öncelikle bu bilgilendirmeyi okuyalım. Bir doğal sayıdan 100 ve 100'ün katı olan bir sayı zihinden çıkarılırken yalnız yüzler basamaklarındaki rakamlar çıkarılır. Doğal sayının birler ve onlar basamağındaki rakamlar değişmez. Demek ki doğal sayılardan yüzün katlarını zihinden çıkarma işleminde sadece yüzler basamaklarındaki rakamlar çıkarılır sevgili çocuklar. Birler ve onlar basamağındaki rakamlar değişmiyor. Burada inceliyoruz işlemimizi. 895'ten 300'ü çıkarırken zihinden yapılan bu işlemde sadece yüzler basamağındaki rakamlar çıkarılıyor. 8'den 3 çıkardığımızda 5, onlar basamağı ve 5'ler basamağı değişmemiştir. Burada 595 olarak bulunmuştur değerli çocuklar. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin sonuçlarını zihinden bulunuz. Bu işlemler yüzün katlarını zihinden çıkarma işlemleri olduğundan birler ve onlar basamağı değişmeyecektir. Yüzler basamağıyla ilgili işlem yapacağız. 8 eksi 6 eşittir 2'dir değerli çocuklar. Kontrollerini sağlayalım. 8'den 6 çıktığında 2 kalıyor. Onlar basamağı ve birler basamağı değişmiyor. Sonuç 294. Diğerlerini de bu yöntemle sizler yapabilirsiniz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinin sonuçlarını zihinden bulunuz. Buradaki çıkarma işlemleri yine aynı şekilde 100 ve 100'ün katları ile ilgili zihinden çıkarma işlemi yan yana verilmiştir. Burada onlar ve birler basamağı değişmeyecek. Yüzler basamağı ile ilgili bu rakamlarla ilgili çıkarma işlemi yapıyoruz. 3'ten 1 çıktı 2 ve 27 aynen yazılıyor. Gördüğünüz gibi sonuç 227. Diğer yan yana çıkarma işlemleri sizler bu yöntemle tamamlayın sevgili çocuklar.
Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. İşlemler ile işlemlerin sonuçlarını örnekteki gibi eşleştiriniz. Burada birinci işlem 10 ve 10'un katları ile ilgili zihinden çıkarma işlemidir sevgili çocuklar. Burada sadece onlar basamağındaki rakamlarla ilgili çıkarma işlemi yapıyoruz. 7'den 3 çıktı 4. 9 değişmiyor sevgili çocuklar. Birler basamağı aynen yazılır. Ve yüzler basamağı da değişmiyor aynen 249. 249'u karşılaştırdığımızda bakın aynen bu işlem doğru çıkıyor. Diğerlerinde sizler onun katları ve yüzün katları ile ilgili zihinden çıkarma işlemleri yöntemleriyle yapıp kontrollerini sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde bunları da yapıp tamamlıyorsunuz. Evet değerli çocuklar, konu testi 4 sizlere ödev olarak veriliyor. Ev çalışmam 1'den başlayarak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve birinci ünite değerlendirme testi sizlere bu konuyu daha iyi kavramanız için ödev olarak veriliyor. Sizler de bunları dikkatlice yapıp kontrollerini sağlıyorsunuz. Gerekli gördüğünüz konuların tekrarını yapmayı unutmayın. Şimdiden iyi çalışmalar. Diğer dersimizde görüşmek ümidiyle hepinize iyi günler sevgili çocuklar.